Efendim insanın aslını faslını bilmesi gerekir tabii. Ee, annesini, babasını, dedesini, atasını bilmesi gerekir. Ama özellikle hayatta olanlarını bilmesi gerekir. Yani gitmesi, sorması, elini öpmesi, ihtiyacını görmesi, maddi manevi destekçi olması gerekir. Ama ölmüş olanların isimlerini bilmek, efendim soy kütüğünü bilmek, işte Adem Aleyhisselam'a kadar şeceresini ezberlemek, bunlar e, çok da önemli olan şeyler değil. Olsa da olur, olmasa da olur. Eğer bir hak, hukuk taalluk ediyorsa o zaman tamam bilinmesi gerekiyor. Şöyle ki sekiz kuşak yukarıdan bir miras kalmış. E, bu mirasın hak sahipleri kimler diye e, soy kütüğünü bilmesi gerekir tabii. Yani onun için bilir kişi, uzmanlık gerekiyor. Onun için araştırma yapmak gerekir. Mahkemeler bunun için var. Soy kütüklerine bakarlar, şuraya bakarlar, buraya bakarlar. Kim o sekiz kuşak yukarıdaki mirasçı, miras bırakanın varisleri, onları tespit ederler. Ama e, övünmek kastıyla, maksadıyla böyle bir şey düşünülüyorsa bu yanlış olur. Hatta yasak olmuş olur. Nitekim Elhâkumut Tekâsür suresi, hatta zurtumul makabir. İşte bizim kabilemiz şu kadar sayıda, bu kadar böyle. Hatta e, hayatta olanlar yetmemiş, işte bizim mezarlıklarımızda şu kadar yatanımız var diye eskileriyle de, soy kütükleriyle de övünmeye başlamışlar. Bunlar cahiliye işleri. E, ancak insanın manevi olarak e, atalarına dua etmesi, üst soyuna dua etmesi gerekir. Onun için e, evlat olarak, öncelikli olarak kendi annemiz babamız, sonra onların anneleri babaları, onların anneleri babaları, Adem Aleyhisselam'a kadar biz atalarımız için de istiğfar ederiz.
E, hocam belki Müslüman değillerdi. Yani mesela biz işte Türkler onuncu yüzyılda Müslümanlığı kabul ettik. E, o, o durumda ne olacak yani?
Bu durumda e, senin istiğfarının hiçbir faydası olmaz. Hatta peygamber bile istiğfar etse, istağfir lehum ev la testağfir lehum.
Hayır, yani bizim için bir şeyi, yani bizim için bir noksan olmuş olmaz mı? Yani Müslüman olmayan birisi için istiğfar etmemiz bizim için bir noksan olmuş olmaz mı?
Ben bildiğim kadarıyla e, kendimi söyleyecek olursam Basri Hocam, sizinkini bilemeyeceğim.
Estağfurullah.
E, ama ben bildiğim kadarıyla yukarıda gayrimüslim biri yok.
Dolayısıyla ben bildiğim kadarıyla Allah'ım analarımıza, babalarımıza, dedelerimize, atalarımıza mağfiret eyle. Onları cennetinle, lütfunla efendim e, taltif eyle diye dua ediyorum. E arada bir tane varsa onu zaten ben yedi tane hatim de indirsem ruhuna ona bir faydası olmaz. Kasten bir gavura dua edemez Müslüman. Yani bir adam düşünün, Kur'an'ı yasaklamış, Kur'an'ı yakmış, yıkmış, atmış. Kalkıyorsun, dua ediyorsun. Nedir? İşte atamdır, babamdır, dedemdir diye. Yasak olan bu. Haram olan bu. Adamı Allah muhafaza etsin. Gavur edecek olan bu. Hatta İbrahim Aleyhisselam bile olsa ne diyor Cenab-ı Allah?
Evet.
Atana dua edemezsin. Niye? Atan imansız gitmiş.
Evet.
Ama İbrahim Aleyhisselam'ın özel bir durumu var. Söz vermiş bulundu. O sözünü yerine getirmek için bir e, müsamaha söz konusu. Onun haricinde yani kalkacaksın da sen gavur olduğu tescilli olan birine dua edeceksin. Allah muhafaza etsin. Bu imkansızı talep etmek demektir ki böyle bir durum adamı imkansızlığa götürür. Mamafi bir insan yedi soyunu bilmekle mükellef değil ama hayatta olan akrabalarına iyilik yapmakla mükellef. Onlara maddi manevi destek olmakla mükellef. Özellikle de bu noktayı kaçırmamak lazım.